Bak ben kabul ettim zaten. Bu ilişkinin başında iyi niyetli değilim ben. Beni terk etmiştin. Cihan'ı seçmiştin. Bana çektirdiğin acının aynısını sana yaşatmak istiyordum.
Tamam yaşadım işte. Daha benden ne istiyorsun? Mutlu değil misin artık?
Candan'a araba çarptı.
Candan kim?
Dilara'yla ayrılmamıza sebep olan kadın işte. Yani o ihanet etmeseydi Dilara'yla şimdiye kadar çoktan evlenmiş olacaktım falan. Aşkıma inanmadı.
Güzel evladım. Aşk zaman ister. Sabretmen lazım. Şu kadını da düşünme artık. Araba çarpanı diyorum. Dilara'yı düşünme desem de düşüneceğim.
Dilara ben sana olan aşkımın yirmi yıl önce bittiğini sanıyordum. Ama sana yemin ediyorum. Sana yemin ediyorum. Seni gördüğüm o ilk an içimdeki kor alev aldı. O an anladım ben.
Çok büyük bir iyilik yaptın sen bana.
Ben sen...
Kocamın ne kadar asil ve iyi yürekli bir insan olduğunu anladım. Onun kıymetinin farkına vardım. Sen bana bu kötülükleri yapmamış olsaydın Cihan'la tekrar evlenmek aklımın ucundan bile geçmezdi. Ama biz şimdi tekrar evleniyoruz. Hem de senin sayende evleniyoruz.
Dilara sakın. Hayır.
Cihan'ın öz kızı bu demek ki. Saçımı çek. Çimdikle beni. Benim gördüğümü sen de gördün.
Tamam sus kes. Kapat konuyu tamam.
Dilara Hanım hamile.
Tamam kapat konuyu sus.
Kimden?
Kimden olacak ya? Kocasından hamile. Allah.
Sakın sen Cihan'ı sevmiyorsun.
Seviyorum. Cihan'ı çok seviyorum. Eskisinden daha da fazla seviyorum. Ve ömrüm boyunca da Cihan'ı seveceğim.
doksan almışım.
Aa.
Gerçekten mi?
Evet bak.
Cuma günü nikahları var.
Dur bakalım. Gün doğmadan neler doğar.
Cihan'a olan intikamını bile anlayabilirdim.
Ama sen benim onurumla oynadın.
Dilara yapma ya. Senin onurun benim hayatımdan daha değerli.
Öyle mi? Bu yüzden mi bana aşk sözleri söylerken gidip Candan'la birlikte oldun?
Hayır, dinle.
İkinizin fotoğraflarını gördüğümde ne hissettiğimi düşündün mü hiç?
Bitmişti. Zaten bir anlamı yok da bir sürü değersiz kadından biriydi. İş yaptırdığım biriydi öyle zaten.
Sen beni aşağıladın. Yatağından kalkıp gelmiş kadını karşımızda görünce tanımıyormuş gibi yaptın.
Yatağımdan falan çıkıp gelmedi. Bitmişti diyorum. Niye anlamıyorsun?
Tanımıyormuş gibi yaptın.
Korktum çünkü.
Anne ben seni çok geç buldum. Ben seni çok geç buldum. Çok erken kaybettim anne.
Paramparça yeni bölümüyle pazartesi akşamı Star'da.